Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir ünitemizde yeniden beraberiz. Bu ünitemizin adı Chores, yani ev işleri, bizim görevlerimiz, vazifelerimiz, sorumlu olduğumuz şeylerden bahsetmek için Chores. Bakalım neler öğreneceğiz, neler yapmamız gerekiyor, görevlerimiz, vazifelerimiz neler, günlük aktiviteler. Gördüğünüz gibi aslında resmi bir inceleyelim. Arkadaşımızın odası gayet dağınık. Aslında yapması gereken görevlerinden bir tanesi odasını düzen tutmak. Çünkü onun sorumluluğunda. Ödevlerini yapmak. Örneğin bir çocuğun evdeki işte anne babaya elinden geldiği kadar yardım etmek. Görev dağılımı yapılabilir evde. Örneğin çocuklardan bir tanesi çöpü çıkarmakla görevliyken bir tanesi evcil hayvan varsa onu beslemek. Yani evde her aslında bir yapılan iş bölümü, insanların üzerine verilen işler chores'la anlatılıyor. Bakalım biz de burada neleri göreceğiz. Furniture, mobilya demek. Evet, tabii ki evde kullandığımız her bir parça eşyanın genel adı mobilya. Tidy and neat ikisi de aynı anlama geliyor. Hem tidy hem neat'i düzenli olarak, düzenli anlamına gelen kelime olarak kullanabilirim. Tidy up, tabii ki burada bakın isim tidy up fiilleşmiş, düzenlemek. Örneğin she should tidy up her room. Ne yapması lazım? Odasını toparlaması, düzenlemesi gerekiyor. Male, female çocuklar ikisi bir bakabilirim. Male, female cinsiyet olarak erkek, cinsiyet olarak kadın anlamlarında. Equally eşit bir şekilde. Equal eşit demek zaten. Bakın equal eşit. Equality eşitlik görmüştük. Burada da equally eşit bir şekilde anlamımı aldı. Questionnaire ya da survey bakın. İki türlü de kullanabilirim. Survey or questionnaire. Yani anket. Anket anlamında. Diary çocuklar, keep a diary de hatta diyebilirim. Günlük tutmak. Diary günlük demek. Keep a diary ise günlük tutmak. Borrow ödünç almak. Borrow ödünç almak. Lend ödünç vermek. Bunları da yine bir olarak ezberleyelim. Borrow, lend. Biri ödünç almak. Diğeri ödünç vermek. Tam olarak vermiyorum bakın. Ödünç alıyorum, ödünç veriyorum. Önemlidir. Necessary gerekli. This is necessary. Advise tavsiye etmek. Bir kişiye kendi fikrimizi, kendi düşüncemizi beyan etmek, tavsiye vermek. Allowance harçlık. Yani okula giderken anne babalarımızdan aldığımız ufak miktarlara harçlık diyoruz. Yani allowance. Step by step çocuklar. Önemli bir ifade. Step by step. Şimdi step adım demek aslında. Step by step ise adım adım. Yani ufak ufak adımlar halinde olması. Reward ödül.
Reward, ödül. Volunteer, gönüllü. Volunteer, gönüllü. Random zaten gelişigüzel demek. Random'la gelişigüzel bir şekilde, yani rastgele olması bir işin. Rastgele. Rastgele. Gloom, keder çocuklar. Keder, üzüntü, hissiyat olarak bahsediyor. Make a fuss, sorun çıkarmak. Bakın problem etmek. Make a fuss yani ortalığı dağıtmak, karmaşa çıkarmak gibi düşünün. Mess zaten dağınıklık. Ortalığın bakın bahsettik burada da. Mess, karman çorman olması mess. Poem, şiir. Poem, şiir. Poet, şair. Şiir yazan kişiye şair deniyor. Poem, poet. Bakın iki kelimeyi de bu şekilde öğrenebilirim. Burada vermiş poem, poet. Make-up, makyaj yapmak. Hem makyaj isim olarak kullanılıyor hem de makyaj yapmak olarak kullanılıyor. Cooperate, kooperatif de hatırlayalım kelimem. Bakın cooperate with ise başka bir kişiyle ya da başka birileriyle işbirliği yapmak, bir arada o işi götürmek, ortaya çıkarmak. Assignment, assignment, ödev, görev, assignment, görevler. Daha çok bize verilen ödevler için bunu kullanıyorum. Nursery school, anaokulu. Nurse aslında biliyoruz hemşire demek. Ama bize burada nursery school kelimem yeni bir anlam kazanmış ve anaokulu. Neden? Çünkü anaokulunda çocuklar yardım alarak birbirleriyle yeni yeni şeyleri öğrendikleri, artık böyle bir nebze de olsa okula hazırlandıkları bir yer olduğu için nursery school olarak geçiyor. Admire çocuklar beğenmek, hayran olmak. Admire. Admire beğenmek, hayran olmak. Household evle ilgili ev işleri. Household İşte evde yapılması gereken evle ilgili işlerin bütününe household deniyor. Chew gum or chewing gum sakız çiğnemek. Obligation'lar zorunluluklarımız. Yapmamız gereken, üzerimize vazife olan zorunluluklarımızdan obligation olarak bahsediyorum. Obligations. Zorunluluklar. Responsibility. Bunlar ise sorumluluklar. Bakın ikisi böyle bir yazalım. Responsibilities. Bunlar ise sorumluluklarımız.
Evet, ikisi birbirine karışabilir mi? Karışabilir gibi görünüyor ama hiç unutmayın ki responsibility üzerimizde olduğumuz, bizim yapmamız gereken sorumluluklarımızdan, obligation ise bir nebze daha kuvvetli bir anlamı var. Zorunluluk olarak yapmamız gereken eylemler için obligation kullanılıyor. Responsible, bakın responsibility zaten sorumluluk. Responsible, bakın responsible for ise bir şeyden, bakın den sorumlu olmak. Örneğin I'm responsible for, I am, am is are'la kullanıyorum zaten. I am responsible for tidying up my room. Yani odamın düzeni kimden soruluyor? Hesabı benden. Ben neyden sorumluyum? Odamı düzenlemekten sorumluyum. I'm responsible for. In charge of çocuklar. In charge of da aynı şekilde bakın sorumluluğunda olması. Yani bir kişinin üzerinde olması, o işin o kişinin üzerinde olması. For example, my mother is in charge of cooking. Yani annem neyden sorumlu? Yani üzerinde olan işi hangisi onun? Yemek yapmak. Keep a diary, günlük tutmak. Söylemiştik demin, diary günlüktü. Obey, kurallara uymak, itaat etmek. Obey the rules diye daha önceden görmüştük. Feeling, feeling zaten his, duygu demek. Feelings çoğulu yapmış duygular. Angry, bakın bunlar da bizim duygularımız. Angry, kızgın. Annoyed da kızgın, sinirli olmak. Worried, endişeli. Worried, I'm worried, I'm angry, I'm annoyed, I'm nervous, sinirli, gergin. Bakın bunların hepsini am is are'la kullanabilirim. She is angry, she is annoyed, she is worried, she is nervous. Gördüğümüz gibi. Gelelim burada da chores yani ev işlerine şöyle bir göz atalım bakalım neler varmış yapılması gereken işler. Clean the windows. Clean the windows. Evet, daha çok annelerimizin üzerinde ama aslında biz de yardım edebiliriz. Camları temizleme işi. Bir diğeri tidy up. Bunun arkasına bakın the books, kitaplar. Tidy up my room, odamı. Yani nereden bahsediyorsa oranın toparlanması, düzenlenmesi demek. Vacuum. Vacuum cleaner'dan aklınızda kalsın, süpürge demek. Vacuum the floor ise bakın burada yerleri süpürmek. Vacuum cleaner elektrik süpürgesi olduğu için burada da süpürmek olarak geçmiş. Vacuum the floor, vacuum the room, vacuum the kitchen. Hiç fark etmez. Burası değişebilir. Nereden bahsediyorsa orayı süpürmekten ifade ediyoruz. Süpürmeyi ifade ediyoruz. Take out the garbage.
Evet, çoğumuzun evinde, apartmanında, çoğu insanımızın apartmanında kapıcılarımız var. Bize yardımcı olan görevlilerimiz var sağ olsunlar. Çöplerimizi alıyorlar değil mi? Kapının önüne koyuyoruz. Alıyorlar ve dışarı onlar atıyorlar. Fakat yurt dışında bu tür bir anlayış pek yoktur. Herkes kendi çöpünü kendisi atmaktan sorumludur. Yani çöpünden, evinde bulunan artıklardan sen sorumlusundur. Ve alıp bunları dışarı atmak. O yüzden take out the garbage onlar da özellikle çok önemli. Bizde de eğer apartmanımız küçükse, kendi başımıza oturuyorsak tabii ki çöpleri çıkarmak bizim görevimiz. Evde bir kişinin bu sorumluluğu alması iyi olur. Çöpleri çıkarmak, kapının önüne çıkarmak, dışarı çıkarmak, götürüp çöp kutusuna atmak çocuklar. Çöpü çıkarmak. Do the grocery. Bu do the shopping olarak da geçebilir çocuklar. Do the shopping yani alışveriş yapmak. Ya da grocery yani market alışverişi, manav alışverişi. Hepsi buraya kullanılabilir. Aslında özü do the shopping yani alışveriş yapmak, evdeki eksikleri tamamlamak olarak düşünelim. Do the shopping. Do the laundry. Bu ise çamaşırlarla alakalı yapılması gereken eylem. Çamaşırları yıkamak. Bir diğeri fold the clothes. Çamaşırlarımız çıktı, kurudu. Bir de bunların toplanıp katlanması gerekiyor değil mi? İşte bunlar ise bu eylem fold the clothes kelimesiyle anlatılıyor. Fold the clothes. Çamaşırları katlamak. Katlamak zaten kelime anlamıyla fold demek. Fold the clothes dediğimde çamaşırı katlamak görevinden bahsediyorum. Wash the dishes. Bulaşıkları yıkamak. Dry the dishes. Dry the dishes. Ha, bizde pek olmayabilir ama yabancı filmlerde görüyorsunuzdur. Biri bulaşığı yıkıyor, biri havluyla onları kuruluyor. İşte dry the dishes, kuruyup hemen kaldırma eylemi. Bulaşıkları kurutmak. Evet, kurulamak. Load dishwasher. Load. Load yüklemek demek çocuklar. Herhangi bir şeyi bir yere yüklemek. Load the dishwasher. Dishwasher ise bulaşık makinem. Ne yapıyorum aslında dishwasher'ımı, yani bulaşık makinemi neyle dolduruyorum, neyi yüklüyorum? Tabii ki kirli tabakları, çanakları. O yüzden load, bunu ne yapıyorum? Dolduruyorum. Load the dishwasher, bulaşıkları makineye yerleştirmek.
Yerleştirmek. Tabii makineye yerleşti, yıkandı, kuruyor. Şimdi kuruduktan sonra, yıkandıktan sonra bir de bunları biliyorsunuz boşaltmak var. İşte buna da empty the dishwasher. İkisini yine load, empty the dishwasher olarak bir bütün olarak ezberleyebilirim. Empty the dishwasher. Bu sefer de bulaşıkları ne yapıyorum? Boşaltmak, yerlerine yerleştirmek. Cook the meals. Cook the meals. İşte evde ulvi görevlerden bir tanesi daim olarak yapılması gerekiyor. Cook the meals. Çocuklar yemeği pişirmek. Cook pişirmek zaten biliyorum. Yemeği pişirmek. Prepare the meals. Peki burada ne anlatmak istiyorum? Prepare the meals. Bakın burada da yemeği hazırlamak. Yani pişirdim bitti. Arkasından sofra için hazırlık yapmak aslında bir nevi yemeğe, evet, yemek hazırlamak. Set the table. Yemek vakti geldi. Evet, özellikle gençler. Hadi sofrayı kurun bakalım deriz. Tabak, çanak, kullanacağımız malzemeler, bardaklarımız, salata kasemiz hepsini ne yapıyorum? Sofraya kuruyorum. Masayı kurmak yani yemek için hazırlamak. Iron the clothes. Iron zaten ütü yapmak demek kendi başına. Iron the clothes. Bakın ütülemek, ütü yapmak. Kıyafetleri ütülemek. Mop. Mop zaten silmek demek. Evlerde kullandığımız vileda türü aletler mop olarak geçer. İşte ne yapıyorum? Siliyorum. Mop the floor. Mop the floor. Yerleri evet silmek. Yerleri silmek. Bir diğeri make the bed. Hepimiz zaten kendi yatağımızı düzenlesek hiç büyüklerimize görev kalmaz. Yatağı düzeltmek. Bir diğeri take care of the dog. Burada dog tabii ki simgesel olarak verilmiş. Evde bir kedimiz olabilir, kuşumuz olabilir, balığımız olabilir. Take care of ilgilenmek demek çocuklar. Take care of. Buraya istediğiniz hayvanı, sonuçta evdeki hayvanların da canları var ve onlardan sorumlu olmamız lazım. Onların sorumluluğunu almaktan bahsediyor aslında. Bakın take care of the dog, take care of the pet, take care of the cat hepsi olabilir. Take care of the baby, bu ise bakın aynı şekilde bebek, bir küçük bebek varsa onunla ilgilenmek, ona bakmak anlamında. Prepare, prepare kullanmıştık biliyorsunuz, hazırlamak. Yani yemek hazırlamak olabilir, kahvaltı hazırlamak olabilir. Prepare hazırlamak olduğu için her türlü yemek aktivitesinde prepare'ı kullanabilirim. Prepare dinner, bakın burada da akşam yemeği hazırlıyorum. Mow the lawn, bakın mow.
Çimleri biçmek. Bu yüksek katlı, çok katlı apartmanlarda oturanlar için olmasa bile kendi bahçeli evleri olanların eğer çimleri varsa onlar işte yapması gereken eylemlerden bir tanesi. Mow the lawn, yani çimleri biçmek onlardan bir tanesi. Wash the car, arabayı yıkamak. Arabayı yıkamak. Clean up the garage, garajı temizlemek. Aynı şekilde biz yüksek katlı apartmanlarda belki çok garaj temizleme olayı olmuyor ama yurt dışında ya da ülkemizde kendine ait bir garajı olan müstakil evlerde evet bu garajlar kirlenebiliyor, depo olarak kullanılabiliyor. İşte bunların temizlenmesi, ortalığın düzenlenmesi yine başlı başına bir görev. And clean up the house. Clean up the house. Evi genel anlamda çocuklar temizlemek, evi. Peki bütün eylemlerimize şöyle bir göz attığımızda aslında sorumlulukların çoğunu biz kendi üzerimize alabiliriz. Fark ettiyseniz çoğunu annemiz babamız yapıyor. Biz birazcık daha kıyıdan köşeden pek yapmak istemiyoruz ama gördüğünüz gibi bu eylemlerin içinde de, bu ev işlerinde de, sorumluluklarda da yapabileceğimiz bir sürü aktivite var. Yani bulaşıkları kurulayabiliriz, makineye yerleştirebiliriz, makineyi boşaltabiliriz, arkasından çöpleri çıkarmak olabilir. Çamaşırları katlamaya yardım edebiliriz. Yataklarımızı, odalarımız, bunlara mutlaka bir şekilde ailemize yardım ederek, sorumluluklarımızı üzerimize alarak, görev paylaşımı, evdeki işleri paylaşarak güzel bir aile ortamında fayda sağlayabiliriz. Hepinize teşekkür ediyorum. QR kodumuzla dersimizi tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum çocuklar.